Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, bir ay sonra tekrardan sizlerleyim. Bir ay sonra tekrardan bir video çekiyorum. Bir ay neden boşluk bıraktım inanın ben de bilmiyorum. Belki içerik fikri vesaire benim pek içime sinmemiştir. Hani çok güzel bir şekilde olsun istiyorum çünkü videoların devamı falan hepsi. O yüzden bir aylık boşluk kısmını hemen kapatacağım. Bu yüzden yeni bir video çekmek istedim. Bundan sonra ara vermek istemiyorum. Ara vermeyi düşünmüyorum. Bu yüzden de dediğim gibi yeni bir video çekiyorum. Evet. Şimdi bu videonun konusu ne? Bu videonun konusu ecza dolabını düzenliyorum. Şöyle evde hastalandığımızda falan sürekli atıyorum annem ayrı bir ilaç alıyor, babam ayrı bir ilaç alıyor, ben ayrı bir ilaç kullanıyorum, Emircan kardeşim ayrı bir ilaç falan kullanıyor. Dördümüz hani her bir yerde ilaç bulabilirdiniz. Böyleydi bugüne kadar. Ta ki bugüne kadar. Bugüne kadar hep böyleydi. Bu yüzden de ben dedim ki zaten uzun bir süredir aklımdaydı bu durum. Ecza dolabı yaptırayım ya da ecza dolabı alayım. Ecza dolabında bütün hepsi, bütün ilaçları falan birlikte hani bir gözümüzün önünde gerçekten dursun bir ilaçlar. Çünkü babam ayrı alıyor. Bu sefer babamda olan ilaçları falan annemin tekrar doktor yazdırınca mesela tekrardan alıyor. Hep 2 veya 3 tane çok fazladan ilaçlar hani bulunuyor evde. Tamam belki iyi falan diyebilirsiniz ama inanın gerçekten hastaneden bildiğim kadarıyla söylüyorum. Hani size hani bir tane olsun bitsin ondan sonra tekrar. Benim için en azından öyle. Ben o düşüncedeyim. Çünkü çok fazla ilaç oluyor. Zaten bittikten sonra hani gözümüzün önünde olduğu için ilaçlar bittikten hemen sonra ben atıyorum not ediyorum veya hastaneden veya hani evden, eczaneden hani temin edebilirim, alabilirim doktora yazdırıp da. Öyle ya, ben öyle düşündüm en azından. Bu yüzden böyle bir video çekmek istedim. Ecza dolabını düzenliyorum videosuna tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ben size ilaçları hazırladım. Video çekmeden önce, yayına başlamadan önce ben ilaçları hazırladım. Siz de zaten göreceksiniz ilaçların fazlalığını. Ben bile bu kadar beklemiyordum ilaçların çok olacağını. Sığdırabilirim inşallah. Yani ecza dolabını da göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bu ecza dolabımız. Ecza dolabının üstünde Emircan'ın mühendislik cetveli var. Onu karıştırmayın siz. <laughs> Dediğim gibi bu ecza dolabımız bence büyüklük açısından iyi diye düşünüyorum ben. Kitaplığın üstüne koyduk. Böyle bir karar aldık odamda. Ben yetiştiririm ya. Yani yerleştirebilirim diye düşünüyorum. Böyle bir ecza dolabı. Şimdi size ilaçları göstereceğim. Kremler, kutusunda çok az bulduğum tabletler. Tarihine falan çok iyi bir şekilde tabii ki de baktım. Bir sağlıkçı olarak hani sağlıkçı olsun ya da olmasın, yani tarih çünkü önemli. Tarihlere baktım, hiçbirinin tarihi geçmemişti. Bu sene her türlü kullanabilirim. Bunlar ampul dediğimiz serumların içine katılan, dikloron hariç, serumların içine katılan şu Dodex ilacı, vitamin ilacı da hariç. Bunlar vitaminler.
Yara bandı, pamuk. Bunlar burun spreyi, yağlar vesaire var. Bunlar D vitamini falan var. Bu da tablet. Bunlar da tabletler. Dediğim gibi arkadaşlar, sizler de zaten görmüşsünüzdür. Çok fazla ilaç var. Bu yüzden hepsini bir araya getirdim. Tarihlerine falan güzel bir şekilde baktım. İnce bir şekilde baktım. Bu yüzden hepsini o ecza dolabına yerleştirmek istiyorum ben. Evet. Bence insanlık için küçük ama bizim aile için büyük bir adım olacak bu. <laughs> O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, maalesef boyum yetmediği için sandalyeye çıkmak zorunda kaldım. Buradan inşallah iyi görünüyorumdur. İlk önce ecza dolabının kapağını açayım. Camlı olduğu için kırılmaz diye düşünüyorum. Evet, şimdi hangilerini nereye yerleştirsem diye düşünüyorum. Ona karar vermedim. Video esnasında düşünürüm diye düşündüm. Evet. Bunlar, bu alan çok. Şu üst tarafa çok olarak tabletleri koymayı düşünüyorum. Yani öyle olacak gibi. Şurasında şeyler olabilir. Ampuller olabilir. Şu köşe. Şu iki sıra kaldı. Burun spreyleri falan, yağlar olacak buraya. Diğerlerinde de merhemler olacak gibi geliyor bana. Evet, o zaman şimdi gerçekleştirme vakti. İşe koyulalım. Şimdi şu küçük yere birincisi şu ampulleri koyacağım. Evet. İkinci olarak pamuk ve yara bandını aldım. Bir de küçük tabletleri aldım. Az olan tabletleri. Şunu şöyle yapsak. Tabletleri ilk önce şu arkaya koyayım. Bu oldu. Pamuğu buraya koyduk. Yara bandını buraya koyduk. Güzel oldu. Evet. Burası tamam. Bu alan tamamdır diye düşünüyorum. Az olan neresi var? Şu spreyler falan var. Onu şimdi az olan spreyleri şu alta mı koyayım? Geç fark etmez ki. Ha ikinci yerde ha üçüncü yerde olmuş. O zaman ilk önce bir spreyleri alayım ben. Elime toplayayım. Şimdi bunları sen şurada dur. Sen ayrısın. Şöyle spreyleri koyalım. Mesela göz damlası da çıktı içinde. Yani siz düşünün. Ben göz damlası olduğunu bilmiyordum. O derece.
Bir de sadece hani bu ecza dolabı olsun ya da ilaçlar vesaire olsun sadece bizim işimize yaramıyor. Atıyorum eve gelen misafirler, yatılı misafirler vesaire bile olsa ani bir şey gelirse hani direkt müdahale edebilirsiniz bu ilaçlar sayesinde. Sizin evde ecza dolabı var mı? İlaçlarınızı nasıl bir şekilde düzenliyorsunuz? Nereye koyuyorsunuz vesaire. Bunları yorum olarak belirtin. Ben size geri dönüş yapayım. Evet. Merhemler falan da spreyler de bitti. Bir tane saşe ilacı var toz şeklinde. Onu da koyalım. Çünkü toz şeklinde olan bir tane var bu. Bunu şöyle köşeye koyalım. Tamam. Bu da oldu. Şimdi geri kalan merhemler ve tabletler. Tabletler üstte dedik. Merhemler de buraya. Şimdi tabletler mi daha çok, merhemler mi daha çok? Bence tabletler daha çok. En azından daha kalın gözüküyor hani kaplarından dolayı. Bu yüzden ben merhemleri ilk önce koymayı düşünüyorum. Aynı merhemden 4-5 tane var. Çok sinir bozucu bir durum. Yani dediğim gibi arkadaşlar aynı merhemden 4-5 tane var ve hepsi de hani açılmış. Gerçekten bu çok kötü bir durum. Ama bundan sonra öyle bir şey yaşanmayacak. Yani öyle ümit ediyorum. Bu arada bizim evde yani bu kadar ilaç olduğuna bakmayın gerçekten. Soğuk algınlığı ilacı, ne bileyim ağrı kesici ilacı, işte vitamin ilacı, hani acile gitmektense evde benim de uygulayabileceğim, benim de bildiğim vitamin ilaçları, seruma katmalık ampuller vesaire olsun. Hani bu tür ilaçlar, hani Allah'ın şükürler olsun bu derece ilaçların çok olduğunu falan dediğim gibi bakmayın. Hepsi birbirinden habersiz bir şekilde hani evde yok umuduyla, düşüncesiyle hani alınmış ilaç var. Allah'a şükür bizim o evde hani dördümüz en azından, dördümüzü kastederek söylüyorum. Çok büyük bir hastalık yaşayan yok. Hepsi dediğim gibi bu tür ilaçlardan alınmış ve bu tür ilaçların fazlalığı hani haline gelmiş ilaçlar topluluğu oldu. Onu da belirtmek istedim. Soğuk zincir yani dolapta uygulanacak veya dolapta saklaması gereken bir ilaç olmadığı için hepsini bu ecza dolabına koyuyorum ben. Bu da dipnot olarak geçsin lütfen.
Evet, bu ilaçları düzenlerken aklıma hangi ders geldi? Sizler de yani sağlıkçılar en azından bilir. Farmakoloji dersi aklıma geldi. Hem lisede hem de üniversitede farmakoloji dersi gördüğümüz için şu bayağı bir avantajı oldu diyebilirim. Şimdi gelelim en sonki aşamaya. Tabletler kaldı. Büyük ihtimalle böyle üst üste koyarım diye düşünüyorum kutularını. Önce birazcık yakına çekeyim. Evet. Ay, az daha düşüyordum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane elimde şöyle tablet var. Ve hepsi ağrı kesici grubu. Evet. Şimdi alerji ilaçları falan da var. Dediğim gibi soğuk algınlığı ilacı, vitamin ve kas gevşetici ilaçları. Şöyle. Bunlar mide ilaçları. 4 tane elimde mide ilacı var. Şöyle. Evet. Alerji ilaçları kaldı. Kan sulandırıcı ilaç kaldı. Deri için tabletler kaldı. Bir ara benden kaynaklı bir de kardeşim alerji geçirmişti. Yani alerji reaksiyon olmuştu. Ondan dolayı birkaç ilaç fazla. Şunları şöyle koyduk mu? Ve evet, gerçekten uzun uğraşlar sonucunda böyle bir dolabı yaptım, ettim. Daha doğrusu yapmadım da hani yaptırdık diyeyim size, yanlış anlaşılmasın. Ama düşünce hep böyle fikir falan hani benden çıktı sonuçta. Evet. Mimarisi benim. Sayın Esra Yazıcı. Ailenin sağlıkçısı. Evet. Şöyle kapatalım.
Tatam. Valla hepsi sığdı ha. 10 numara 5 yıldız tertemiz bir iş hallettim burada. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, ister ailenizde hastalık olsun ya da olmasın, hasta olan biri olsun ya da olmasın, bence her evde bulunması gereken bir eczane dolabı şart. Ecza dolabı şart. Bu hani sağlıkçı olduğum için, hemşire olduğum için söylemiyorum. Tamamen hani sıradan bir vatandaş olarak söylüyorum bunu sizlere. Sizin işinize yaramaz, eve gelen misafirin işine yarar. Ani bir durumda hayat kurtarmış olursunuz. Bunu bilinciyle yani söylüyorum tamamen. <laughs>
Son olarak size göstermek istiyorum. Dediğim gibi tabletler şöyle geçiyor. Burada ampuller var. Açık olan tabletler var. Açık olandan kastım zaten başta söylemiştim. Kutuların içinde çok az tabletler vardı. Tarihlerine falan tabii ki de baktım. Pamuk var, yara bandı var. Şöyle, evet. Burada kremler full buraya dizdim. Burada vitamin vesaire var. Burun spreyi var. Göz damlası da var. Benim sonradan <laughs> öğrendim. Göz damlası da var. Öyle. Çok güzel bir şekilde bence hazırlandı.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerin eğer eklemek istediği bir şey varsa yorumlarda lütfen belirtin. Dediğim gibi sizlerde ecza dolabı var mı? Varsa eğer nasıl dizayn ettiniz? Veya sizler de düşünüyor musunuz? Ben tavsiye olarak bu videoyu çekmek istedim. Uzun bir ara verdim. Bu yüzden de dediğim gibi video çekmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Bundan sonra da ara vermeyi düşünmüyorum. Büyük de konuşmayayım. İnşallah ara vermem. Bu içeriği beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanala abone olun ve lütfen yorumlarda buluşalım. Haftaya görüşmek üzere.